None of it was real. It was all an illusion.
Herkese selam. Küçükken masumca izlediğiniz onca çizgi filmin arkasında bilinmeyen korkunç bir hikaye olduğunu biliyor musunuz? Duyunca gerçekten şok olacaksınız. Gizemli videolara meraklıysanız bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız eğer daha ilginç videolarla karşınızda olacağız. Ayrıca kanalımıza yeni katılan Emirhan, Pelin, Kemal, Kaan ve bir yıldan fazladır üye olan Enver Bilir'e teşekkürler. Siz de ayrıcalıklardan yararlanmak için kanalımıza katılabilirsiniz. Tüm bunları yapan güzel takipçilerim, bomba videoya hazır mısınız? Heidi. Alp Dağları'nın sevimli kızı Heidi'yi hepimiz biliriz. Al yanakları ve tatlı yüzüyle herkese yardım eden çok tatlı bir kızdı Heidi. Fakat arkasında yatan gizemli gerçeği öğrenince şok olacaksınız. Fark ettiyseniz eğer dizi boyunca Heidi hiç ayakkabı giymiyor. Çıplak ayakla dolaşıyor. Nedeninin Heidi'nin özgür ruhlu biri olduğu için ayakkabı giymek istememesi olabilir. Aslına bakarsanız hiç de öyle değil. İsviçre yapımı olan bu filmde İsviçre'nin tarihine büyük gönderme var. Çok eskiden İsviçre'de köle çocukların ayakları çıplak bırakılıyordu. Ve bu çocuklar zengin birinin köleliğini yapıyordular. Evet, bu durumda Heidi köle ve dedesi ise aslında zengin bir adam. Bu yüzden dedesi Heidi'yi istediğini yapıyor. Dizide bu gösterilmese de bir zamanlar bu olay gerçekti.
Oldu mu?
Tabii ki, hem de çok güzel, çok.
Gerçekten çok üzücü ve çocukluğum yıkıldı diyebilirim. Ya siz ne düşünüyorsunuz? Siz bu hikayeyi biliyor muydunuz? Yorumlara yazın.
<laughs> Buna sevindim. Harika. Az önce neden güldün peki?
<laughs> Çünkü ben yaşlı.
Maşa ile Koca Ayı. Çoğu çocuğun hayranlıkla izlediği Maşa ile Koca Ayı'nın hikayesini biliyor musunuz? Bu çizgi filmin aslında çok travmatik bir hikayesi var.
Maşa adındaki küçük bir kız 21 yıl önce öldü. Sirkleri çok seven bu kızı ailesi sürekli sirke götürür, eğlendirirdi. Fakat bir gün Maşa gösterinin ortasında kayboldu ve o gün onun için son sirk gösterisiydi. Çünkü Maşa ayı tarafından saldırıya uğraması sonucu ölü bulundu. Ailesi onu ihmal ettiği için çok üzgündü ve bu olay bir çizgi film haline geldi. Çizgi filmde de dikkat ederseniz en başta bir sirk gösterisi oluyor. Ve Maşa'nın en yakın arkadaşları hayvanlar. Bu hayvanlar Maşa'ya en yakın kişileri temsil ediyor. Peki çizgi filmde Maşa'nın ailesi nerede? Aslında Maşa'nın ailesi vicdan azabından öldü. Bu nedenle Maşa hayvan arkadaşlarıyla birlikte yalnızdır. Hikayesi gerçekten çok üzücü. Ve bu sadece bir teori arkadaşlar. Fakat gerçek de olabilir. Scooby-Doo. Her bölümde asıl canavarı bulmaya çalışan ve gizemleri çözen beşli grup. Gerçekten güzel bir çizgi film. Tabi bunun arkasında da bayağı ilginç bir hikaye var. Öncelikle her bölümdeki canavarın aslında insan olduğu ortaya çıkması, hayattaki en korkunç canavarın insanlar olduğu göndermesini yapıyor ve bu da doğru. Shaggy ise aslında bir bağımlıdır ve bu yüzden sürekli köpeğinin konuştuğunu sanar ve onunla konuşan tek kişi Shaggy'dir. Başka kimse köpekle konuşup sohbet etmez. Ayrıca Shaggy sürekli önüne geleni yer ve asla kilo almaz. Bu da onun bağımlı olduğunu kanıtlıyor. Ve her bölümde de ikisi aşırı paranoyak davranıyor. Elbette bu bir teori. Fakat gerçek olduğunu savunanlar çok. Ya siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek olabilir mi? Sünger Bob. Su altında yaşayan Sünger Bob ve onun arkadaşlarıyla macerasını anlatan çok güzel bir çizgi film. Aranızda izleyenler vardır elbet. Çizgi filmde herkesin bayıldığı ve tarifini de bir o kadar merak ettiği burgerin asıl gerçeği sizi şok edebilir. Aslında bu burger yengeç etinden yapılıyordu. Nasıl yani? Bay Yengeç yamyam mı diye düşünebilirsiniz. Evet, bir teoriye göre Bay Yengeç kendi türünün etinden burger yapıyordu. Ve kasabadaki tüm yengeçleri öldürmüştü. Bu yüzden de ondan başka yengeç göremiyoruz. Hatta bir bölümde Bay Yengeç burger yerken benim tadım böyle miymiş diyor.
So that's what I taste like. So that's what I taste like.
Gerçekten korkunç. Bu da yetmezmiş gibi burger restoranının şeklinin aslında yengeç avlamak için kullanılan tuzağa benzemesi de gerçekten ilginç. Ya siz ne düşünüyorsunuz?
Adventure Time. Gayet maceralı ve eğlenceli olan bu dizinin de üzücü bir hikayesi var. Bir teoriye göre her bölümde köpeğiyle maceralı işlere atılan Finn aslında ölümcül bir hastalığa yakalanmış bir çocuk ve komada. Komadayken ise en sevdiği köpeği olan Jack ile beraber hayal kuruyor. İşte çizgi filmde Finn'in kurduğu hayalleri izliyoruz. Yani aslında hiçbiri gerçek değil. Finalde ise komadan uyanıp Jack'in aslında konuşmadığını ve hayatın sıkıcı olduğunu düşünüp ölecektir. Bu teori gerçekse eğer çok üzücü. Çünkü onca yaşanan şeyin bir hayal olduğunu istemezdim. Phineas ve Ferb. Phineas ve Ferb'ün aslında çok acıklı bir hikayesi var. Çizgi filmdeki Ferb bir beyin hastalığıyla doğduğu için filmde neredeyse hiç konuşmuyor. Phineas ise onun tam tersi olarak hiperaktif biri. Ablaları Candace sürekli kardeşlerin bir şeyler icat ettiğini düşünüp durmaktadır. Bizim çizgi filmde gördüğümüz kardeşlerinin icat ettiği şeyleri sadece Candace görebiliyordu. Çünkü o bunu aklında canlandıran bir şizofren hastasıydı. Bu gördüklerini annesine gösterip ispatlamaya çalışsa da annesi buna inanmıyordu. Bir gün Candace'ın annesi Candace'ın ruh sağlığından şüphe eder ve onu doktora götürür. Çizgi filmde kötü çalışmalar yapan bilim adamı olarak gördüğümüz kişi aslında Candace'ın doktoru olan Doofenshmirtz'tür. Doktor Candace'a kullanması için az dozda bir ilaç verir. Candace bu ilacı gereğinden fazla tükettiği için ölür. Kızının ölümünün ardından annesi evde bir defter bulur. Bu defterde Candace gördüğü söylediği her şeyi yazmıştır. Kızının hatırasını yaşatmak isteyen genç kadın bu defteri alır ve Disney Pictures'a götürür. Nitekim istediği de olur ve kızının hatırası 4 sezonluk bir çizgi filmde yaşatılır. Bu olayın gerçek olduğu söyleniyor. Eğer öyleyse gerçekten çok üzücü. Siz en çok hangi çizgi filmin hikayesine şaşırdınız? Ben Heidi'nin. Haydi siz de yorumlara yazın. Çizgi filmler hakkında daha çok gizem videosu gelsin istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi bir like gelirse videonun devamı gelecek. Her hafta yaptığımız eğlenceli etkinlik ve çekilişlere katılmak için de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın sakın. Ve diğer sosyal medyalardan da bizi takip etmeyi unutmayın. Son olarak oyun videolarımızı paylaştığımız Oyun Camiası kanalımıza da hala abone olmayan yoktur bence. Tüm bunları yapan biricik takipçilerim. Başka bir videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.